Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aklımızdaki kişi açılımı yapacağız. Bakalım aklımızdaki kişilerin duygu düşünceleri nelermiş, bizimle alakalı neler düşünüyorlarmış, neler hissediyorlarmış. Bunlara bakacağımız bir açılım olacak. Açılımımız zamansız zamana niyet edilmiştir ve kolektif enerjiler içindir. Yani bu videoyu istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen başlayalım bakalım aklımızdaki kişiler kolektif enerjide bugün nasıllarmış? İlk başta bir nasıl olduklarını soralım. Kendi hayatlarında iyiler miymiş? <clears throat> Evet. Kendi hayatlarında nasıllar diye sorduğum zaman biraz sanki şöyle bir enerji aldım. Dışarıya yansıttıklarıyla içeride yaşadıkları çok da birbirini tutmayan enerjiler de olabilir bu kişilerin. Sanki dışarıdan çok böyle işte düğün derneğe giden, eğlencelere giden, kutlamalar yapan ya da bu tarz ortamlarda bulunan birisi olabilir. Ya da neşeli duruyor olabilir ama sanki <clears throat> kendi içinde, içerisinde biraz daha böyle etrafla ilişkisini kesmiş, her ne kadar sosyal bir çevrede olsa bile dediğim gibi biraz sanki kendisini kapatmış, belki etrafındaki fırsatları çok fazla göremeyen, olanakları çok fazla fark etmeyen, yani çok da iyi bir halde çıktığını söyleyemeyeceğim. Onun dışında sanki biraz böyle duygusal olarak da kendisini kapatmış olabilir. Duygularla alakalı bazı problemler yaşıyor olabilir bu kişiler. Peki hemen soralım, bu kişi bizimle alakalı neler düşünüyor, neler hissediyor? Neler düşünüyor diye soralım. Şu iki kart beraber geldi. <clears throat> Şimdi neler düşünüyor diye sorduğum zaman Bir kere bu kişi artık bazı ikilemler yaşıyor olabilir. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı. Yani şöyle, <clears throat> şimdi hem bir yandan bu kişinin tutkuları olabilir, içinde yanan bir ateş olabilir. Burada çünkü değnek kartları biraz böyle tutkuyu sembol eder. Aşkı, o ateşi sembol eder. Ama bir yandan da burada aslında kılıç kralıyla akıl mantıkta. Yani sanki bu kişi aklı ve mantığı arasında bir yandan da duyguları ve tutkuları arasında böyle ikiye ayrılmış olabilir. Nasıl, ne şekilde geleceğini bilmiyor olabilir. Ama kesinlikle uzun vadede bir şekilde somut bir adımla gelmesi gerektiğini, yani bir şeyleri böyle net bir şekilde göstermesi gerektiğini farkında. Bunları düşünüyor bu sıralarda. <clears throat> Belki de içe kapanmasının sebebi bu içerisinde yaşadığı karmaşa da olabilir. Sanki şu enerjiyi aldım. Bu kişi içinden geldiği gibi çok fazla davranamıyor. Belki bu kişinin içinden gelen şey işte böyle duygularını çok net bir şekilde açığa vurmak, işte özlediğim zaman özlüyorum demek ya da işte sürekli iletişimde kalmak, kafasına estiği gibi davranmak istiyor. Ama sanki bunu çok fazla yapamıyor. Yani mantığı buna dur diyor gibi bir enerjide geldi. Çünkü aslında şu anda o hissettiği coşkulu enerjiden ziyade biraz daha sağlam, biraz daha net bir şekilde adımlar atması gerektiğini düşünüyor olabilir. Peki şunu soralım. <clears throat> Bu kişi bizi nasıl görüyor? Yani ona göre kendi hayatımızda biz nasılız? Ondan bağımsız bir şekilde <clears throat> bizim hayattaki duruşumuzu, varlığımızı bu kişi nasıl görüyor? Şuradan bir kart alalım. Evet. Bir kere <clears throat> bizi nasıl görüyor dediğim zaman kendi hayatımızda bir değişim ve dönüşümden geçtiğimizi düşünüyor olabilir bu kişi. Çünkü burada hem ölüm kartı hem mahkeme kartı, bunlar çok büyük kartlardır. Büyük arkana kartlarıdır ve Büyük değişimlerden bahseder. Sanki biz böyle bir değişim ve dönüşümden geçiyoruz. Kendi hayatımızda bir yenilenme enerjisindeyiz. Burada mahkeme kartıyla belki şimdiye kadar gelen hayatımızda bazı adaletsizlikler olduysa, bazı yanlışlıklar olduysa bunlara artık dur dediğimiz, bazı süre gelen şeyleri değiştirmek için farkındalığa ulaştığımız bir süreçte olabiliriz. Ve burada ölüm kartıyla aslında bir değişim, bir süreci sonlandırmak, yeniden başlatmak anlamına geliyor olabilir. Yani bizi böyle bir değişim içerisinde sanki hani o kozasından çıkan kelebek gibi hayata böyle yeniden farklı bir bakış açısıyla gelmişiz gibi görüyor olabilir. <clears throat> Bunun yanı sıra bir kere biraz da bize duygusal görüyor. Sanki her ne kadar bazı değişimlerden geçsek de hayatımızda duygularımızdan ödün vermediğimiz, yani bazı farkındalıklara ulaşmış olabiliriz ama bunu böyle bir robot gibi değil ya da işte duygularımızdan bağımsız sanki hiçbir şey hissetmiyormuşuz gibi değil. Duygularımızla beraber, o duyguları da kabul ederek sanki bunlarla beraber bir değişim içerisinde olduğumuzu düşünüyor olabilir. Ama kesinlikle bu kişi bir değiştiğimizi düşünüyor. Belki dinleyenler arasında hani sen çok değiştin bu aralar, eskisi gibi değilsin laflarını duyanlar da olabilir. Bizim hakkımızda böyle düşünüyor. Peki <clears throat> kalbine soralım. Kalbinde bizimle alakalı neler var? Kalbinde nasıl bir yerimiz var? Evet. Bir kere kalbinde bir iletişim isteği var. Ama kalbindeki yerimizi sorduğumuz zaman sanki böyle biraz kısıtlı enerjiler olabilir. Belki birbirinize işte sosyal medya engeli olabilir. Gerçek hayatta bazı mesafeler, sınırlar konulmuş olabilir. Böyle bir sıkışmış enerji. Sanki bir şeyler böyle çözülmeli. Daha böyle hani o suyun akışı gibi daha rahat, ferah bir şekilde ilerlemeli diye düşünüyor. Ama şu anki enerjiler böyle sıkışmış. Çok fazla belki iletişim olmayabilir. Çünkü burada bir iletişim isteği de var. Eğer iletişiminiz varsa sanki eskisine kıyasla ya da olması gerekene kıyasla biraz daha kısıtlı. Dediğim gibi soğuk, mesafeli olabilir. Onun dışında sanki bizi biraz da böyle geçmişten yaralar aldığı için biraz daha sınır koyan bir halde de görüyor olabilir bu kişi. Kalbine sorduğumda böyle dedi. Bir iletişim engeli olabilir.
Yani her ne kadar iletişim kurmak istese de bu çok mümkün değilmiş gibi çıktı. Bir de şuradan kartlarımla destekleyelim. Kalbinde nasıl bir yerimiz var? Evet. Ya sanki bizim taraf için şunu söyleyebilirim. <clears throat> Bir yenilenme enerjisi var. Burada da değişim dönüşüm demiştim zaten. Ama sanki bu yenilenme biraz böyle bazı şeylerden vazgeçip olan durumu kabullenip tamam o zaman böyle olsun. Hani bırakıyorum artık. Bu tarzda bir değişim olabilir. Sanki bu kişi biraz da buna şaşırıyor olabilir. Yani nasıl böyle akışına bırakabiliyor? Nasıl böyle durumu kabullenebiliyor gibi şaşırıyor olabilir. Şimdi kartlara bizi soralım. Peki biz nasılmışız? Kartlar bizi bize anlatsın. Şimdi o kişi bizi böyle görüyor. Değişimde görüyor. İkisi geldi. <clears throat> Yani aslında o bizi ne kadar böyle değişimde görse de burada Azize kartıyla biraz içe dönmüşüz. Hala duygularımız olabilir. Yani her ne kadar böyle bir şeyler bırakılmış, kendi köşemize çekilmiş olsak bile sanki bunları hani artık istemediğimizden değil de o yaşanan sıkıntılardan dolayı olabilir. Ama onun kendi içimizde yani onun gördüğü kadar büyük bir değişim, böyle bir farklılık yok. Aslında burada Tılsım Kralı'yla tek beklediğimiz şey daha güzel somut adımlar. Yani burada bizim tarafın biraz daha bekleme enerjisinde olduğunu görüyorum. Yoksa bir şeyleri bırakıp hani arkasını dönüp gitmek anlamına değil ama güzel bir adım bekliyoruz burada. Yine aynı şekilde kupa ikilisi kartıyla sanki bu kişinin yapması gereken bazı hamleler var. Atması gereken bazı adımlar var. Ve bunları atmadıkça biz de kendi köşemize çekiliyormuşuz gibi bir enerji var. Her ne kadar o bunları dediğim gibi daha böyle keskin, daha büyük yorumlasa bile aslında tek beklediğimiz ondan gelecek güzel bir adım olarak görüyorum. Peki, şuradan kartlara soralım. Bizim bu süreçle alakalı görmemiz gereken, bilmemiz gereken şeyler ne? Hangi farkındalıklara varmamız gerekiyor? Şuradan bir kart düştü. Evet.
Ya bu kadar güzel gelir. Şimdi süreçle alakalı görmemiz gerekenler, fark etmemiz gerekenler diye sorduğum zaman bir kere burada Tılsım 9'lusu kartı, Aşıklar kartı, Dünya kartı hepsi çok güzel kartlar. Bizim burada fark etmemiz gereken şey şu. Tılsım 9'lusu kartı kendi özgüveninin, güzelliğinin, bağımsızlığının farkında olan, kendi hayatında da mutlu olabilen bir kişidir. Burada gördüğünüz gibi resimdeki kişi ne kadar böyle kendinden emin, keyifle hayatına bakıyor. Yani kartlar bize diyor ki bizim görmemiz gereken şey şu. Belki bu kişiden adım bekliyor olabiliriz. Bu kişinin yapması gereken şeyler gerçekten de olabilir. Yani belki atılmamış adımları olabilir, yapması gerekenler olabilir. Ama bu ilişki türünde sanki kendimizi köşeye çekmemiz, böyle kendimizi sakınmamız, bizim kendi içimizde de böyle bazı daha negatif enerjilere sebep oluyor olabilir. Ondan uzaklaşmaya çalışırken, ona mesafe koymaya çalışırken hayatla aramıza mesafe koyuyor olabiliriz. Buna dikkat etmek önemli. Yani onunla olan sürecimiz farklı, bizim hayatla olan, hayatın akışında olan sürecimiz farklı. Belki biraz daha kendimizin farkına varıp o sınırı bozmadan, dünya kartı aynı zamanda sınır çizmektir. O sınırı bozmadan kendi hayatımızla alakalı daha fazla güzelliklere odaklanarak, Aşıklar kartıyla neyi hak ettiğimizi, o saflık, temizlik, içtenliği görene kadar o sınırı korumamız gerektiğini söyleyebilirim. Asıl önemli olan şey kimin adım attığı, neyi nasıl yaptığı değil de birazcık o samimiyet, içtenlik. Belki bunlara bu süreçte dikkat etmek faydalı olabilir. Biraz da buradan destek kartları alacağım. Bu kişiyle olası gelecekte neler olabilirmiş? Bunlara bir bakalım. Bu kişinin güzel bir adımı olacak mı? Evet. <clears throat> Yani çok güzel çıktı. Burada da aşıklar kartı gelmişti. Burada da aşk kartı geldi. Hani buram buram aslında her ne kadar dışarıdan sorunlar var gibi görünse de içten içe gerçekten sevgi dolu, aşk dolu bir ilişki olabilir bu. Burada biraz belki de bu aşkın değerini unuttuysanız iki taraf için de söylüyorum.
Bazı şeylerin önemi alışıldığı için bazen gözden kaçabiliyor ama güzel şeyleri daha çok fark etmek faydalı olabilir. Burada bir de tutku kartıyla beraber gerçekten bu ilişkide çok yoğun bir tutku da olabilir. Bununla alakalı bazı sıkıntılar da yaşanmış olabilir. Yani bu tutkular ve biraz daha işte somut olgun adımların beraber nasıl yürütülebileceği konusunda da sorunlar çıkmış olabilir. Ama genel anlamda bu kişinin niyetinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu iletişimsizlik sürecinde bile gerçekten güzel kartlar attı. Peki son olarak 3 tane mesaj kartıyla bakalım mesajlarımız nelermiş. Evet, kutlamalar kartıyla. Bu yakınlarda bazı kutlamalar yapabilirsiniz. Belki hayatınıza farklı, yeni, heyecan verici şeyler gündeme gelebilir. Bazı hediyeleşmeler yaşanabilir. Belki yakın zamanda işte bir doğum günü vardır, bazı kutlamalar vardır ya da bazı teklifler alabilirsiniz. Kutlama kartıyla beraber güneş kartı da çok güzel bir karttır. Güneş zaten o sıcaklığı hissetmektir. Diyor ki kalbinizi gelişime, güzelliklere açın. Çünkü burada aslında biraz böyle o iletişimsizlikle gelen sıkışmış bir enerji vardı. Biraz bunlardan çıkmanın faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Riskler almanın, biraz daha böyle maceralara atılmanın, o konfor alanından çıkmanın, yeniliklere şans vermenin faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer uyumlandıysanız kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.